Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber woohoobox Haziran ayı kutusunu açacağız. O zaman ambalajından çıkarıp gelelim. Ambalajından çıkarıp geldik. O zaman hemen açalım. Dım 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 dım. Arkadaşlar. Yırttım. Şok olduktan sonra artık devam edebiliriz. İlk önce şunu açacağım. Aa, bakar mısınız? Bu böyle dondurmalı bir kalemlik veya cüzdan. Böyle şuradan da çantanıza takabilirsiniz istediğiniz yere. Şimdi şurada şu uçlu kalemi gördüm. Ben zaten uçlu kalem istiyordum. Ve uçlu kalem geldi. Ay bu çok tatlıymış. Tavşana bakar mısınız? Ve devam edelim. Yok. Yok. Şöyle içine sticker gibi bir şey koymuşlar. Aa, bakar mısınız? Bir tane daha kalemlik çıktı. Ay çok güzelmiş. Ay şeffaf. Mor da çok güzelmiş. Ve burada bir silgimiz var. Evet. Şöyle alalım. Happy yazıyor. Bakın. Burada bir şey var. Kart. Evet. Vay. Ay defter çok aşırı güzelmiş. Kapağı çok güzelmiş. Beni benden aldı kapak. Ay şu şirinliğe bakar mısınız? <laughs> Çok tatlı koalalar var ya. Bunlar da çıkartma. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber woohoobox kutusu açtık. Özellikle bu dondurmalı cüzdan beni benden aldı. Çok tatlıymış. Videomu like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.